Türk dünyasındaki son duruma bakacağız. Orta Asya ülkelerindeki Kazakistan'da on yedi Ağustos'tan itibaren karantina tedbirleri kademeli olarak kaldırılacak. Devlet Komisyonu karantina tedbirlerini aşamalı kaldırma planını onayladı. Ayrıntıları alacağız şimdi. Nursultan muhabirimiz Güzel Zaytova karşımızda. Kazakistan'da bu gelişmeler yaşanıyor. Bölge ülkelerinde hangi gelişmeler var? Sana soralım ayrıntıları.
Evet Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan'da on yedi Ağustos'tan itibaren karantina tedbirleri kademeli olarak kaldırılacak. Kazakistan Başbakanı Askar Mamin başkanlığında video konferans yoluyla Devlet Komisyonu e, toplantısı gerçekleşti. Bu toplantıda e, ülkede e, virüse yakalananların yüzde yetmiş altısının e, iyileştiği e, bildirildi. E, ayrıca bugüne kadar e, yatak e, doluluk oranının yüzde yirmi altı olduğu da açıklandı ve bu toplantıda Kazakistan'da on yedi Ağustos'tan itibaren karantina tedbirlerinin kademeli olarak kaldırılmasına ilişkin bir plan kabul edildi. Buna göre on yedi Ağustos'tan itibaren ülke genelinde alışveriş merkezleri, kapalı pazarlar, güzellik salonları, fitness merkezleri açılacak. Bunun yanı sıra açık havada bireysel ve grup antrenmanlara izin verilecek. Koltuk sayısına göre yolcu alarak toplu taşıma araçlarının trafiğe çıkmasına izin verilecek. Ve e, durakların e, sonunda ise bu toplu taşıma araçlarının içi dezenfekte edilecek. Aynı şekilde Coşkun Özen, Özbekistan'da da karantina tedbirlerinin kademeli olarak kaldırılması kabul edildi. Yarından itibaren, on beş Ağustos'tan itibaren Özbekistan artık normal hayata geçiş için adım atmış olacak. Her iki ülkede de e, sosyal mesafeye uyulması ve maske e, takılması özellikle belirtiliyor ve yine de her iki ülkede e, iyileşen e, hasta oranlarının, iyileşen hasta sayısının virüse yakalanan e, kişi sayısından daha fazla olduğunu gözlemlemek mümkün. Kazakistan'da son yirmi dört saatte yedi yüz son yirmi dört saatte dört yüz yetmiş altı kişi virüse yakalanırken bin sekiz yüz yetmiş yedi hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Özbekistan'da ise son yirmi dört saatte yedi yüz yirmi dört kişi virüse yakalanırken bin beş yüz elli dört hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece Özbekistan'da bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı otuz üç bin beş yüz altmış bire yükselirken yirmi yedi bin iki yüz on üç hasta iyileşti. iki yüz on sekiz kişi hayatını kaybetti. Kazakistan'da ise yüz bir bin sekiz yüz kırk sekiz kişide virüs tespit edildi bugüne kadar. yetmiş sekiz bin altı yüz otuz üçü iyileşti.
bin iki yüz altmış dokuzu e, hayatını kaybetti. Kırgızistan'da ise kırk bir bin üç yüz yetmiş üç kişide virüs tespit edildi. Bugüne kadar otuz üç bin beş yüz doksan iki hasta iyileşerek taburcu oldu. bin dört yüz doksan bir kişi hayatını kaybetti. Tacikistan'a geçelim. Tacikistan'da son yirmi dört saatte otuz sekiz yeni vaka tespit edildi. Böylece toplam vaka sayısı yedi bin dokuz yüz elliye yükseldi. İyileşen e, hasta sayısı ise altı bin yedi yüz kırk bire yükselirken kırk üç kişi hayatını kaybetti. Bu arada Coşkun Özen, biliyorsunuz Tacikistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. on bir Ekim'de yapılacağı açıklanmıştı. Tabii Tacikistan gündeminde Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk gündem maddesi olmaya devam ediyor ve bu bağlamda Tacikistan siyasi partileri Cumhurbaşkanlığı seçimi için hazırlıklarını yapmaya başladılar diyelim. Moğolistan'da, Moğolistan'daki rakamları da aktaralım. Moğolistan'da bugüne kadar iki yüz doksan yedi kişide virüs tespit edildi. iki yüz altmış dokuzu iyileşerek taburcu oldu. Hayatını kaybeden kimse bulunmuyor Moğolistan'da. Ve son olarak Azerbaycan'dan da aktaralım rakamları. Azerbaycan'da son yirmi dört saatte doksan bir kişide virüs tespit edildi. iki yüz on bir hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. üç kişi de hayatını kaybetti. Böylece Azerbaycan'da bugüne kadar görülen vaka sayısı, toplam vaka sayısı otuz üç bin dokuz yüz on beşe yükselirken otuz bir bin iki yüz altmış dokuz kişi iyileşerek sağlığına kavuştu. beş yüz kişi hayatını kaybetti diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Güzel Zaytova Nur Sultan'dan aktardı Orta Asya'daki salgınla ilgili gelişmeleri.